Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, parti meclisinin almış olduğu Sine-i Millet kararının milletvekilliğinden istifa etmekten ibaret olmadığını, bundan sonra atılacak adımların büyük önem taşıdığını belirtti. Özersay, artık daha fazla sokakta olacaklarını ifade ederek bu kararın bir başlangıç olduğuna dikkat çekti. Her geçen gün kadına karşı cinsel taciz ve şiddet haberleri artmaya devam ediyorken bugün bir haber de Lapta Belediyesi'nden geldi. Polislik görevinden uzaklaştırılan bir şahıs Lapta Belediyesi'nin spor salonunda işe alındı. İşe alınan şahıs on beş yaşındaki genç kızı yağ kas ölçümü yapacağı bahanesiyle kandırdı ve taciz etti. Milli Eğitim Bakanlığı okul idarelerinden gelen bilgiler doğrultusunda okullardaki güncel vaka sayıları açıklandı. Buna göre son bir haftada kırk yedi öğrenci ve altı öğretmen kovid on dokuza yakalandı. Elsen, Kıptek'e yatırım yapılmadığı takdirde elektrik kesintilerinin yaz aylarında da devam edeceği konusunda uyarıda bulundu. Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği taleplerine olumlu yanıt almamaları halinde pazartesi günü eyleme gideceğini açıkladı. Hayvancılar Birliği'nden yapılan açıklamada ise bu bir kırılma noktasıdır, yolun sonu görülmüştür ifadeleriyle tüm sivil toplum örgütleri ve canı zamdan dolayı yanan herkes eyleme davet edildi. Tarım Dairesi tarafından on üç on dokuz Mayıs tarihleri arasında yapılan ithal ve yerli üretim gıda denetimlerinde hem ithal hem de yerli ürünlerde limit üstü bitki koruma ürününe rastlanmadı. Meteoroloji Dairesi haftalık hava tahmin raporunu yayınladı. Rapora göre hafta boyunca havanın açık ve bulutlu geçmesi beklenirken pazar günü yer yer sağanak yağış ve bazı yerlerde gök gürültülü yağış bekleniyor.